İyi geceler çocuklar.
İyi geceler. Allah baka baka. Allah'ımız bizi kabul etsin.
Masalcı geldi. Kavgacı güvercinler. Bir varmış bir yokmuş. Zeytin ağaçlarının büyüdüğü bir sahil varmış. Bu sahil masmavi deniziyle görenlere hayran bırakırmış. Zeytin ağaçlarının yeşilliğiyle de eşsiz bir manzaraya sahipmiş. Zeytin ağaçları yaz kış yeşil yapraklarıyla doğayı süslermiş. Ağaçların bakımını yapan bir aile varmış. Bu ailenin her biri çok çalışkanmış. Ağaçlarla tek tek ilgilenirlermiş. <clears throat> Sularlar, dallarını budarlar, topraklarını havalandırırlarmış. Zeytin ağaçları bu nedenle çok verimliymiş. Bol bol zeytin verirlermiş. Yaprakları ise fabrikalarda satılırmış. Ağaç dallarında onlarca güvercin yaşarmış. Aslında verimli olmalarının en önemli sebebi de birilerinin güvercinlermiş. Güvercinlerin gübreleri sayesinde çok iyi besleniyorlarmış. Güvercinler de onların meyveni yemeye gelen salyangozları, solucanları avlayarak karınlarını doyuruyorlarmış. Anlayacağınız herkes çok mutlu yaşıyormuş. Ta ki yeni yavrular yumurtalarından çıkana kadar. Yavrular yumurtalarından çıkıp biraz büyümeye başlayınca aralarında yer kavgası çıkmış. Dalların arasında en güzel yuvaya yerleşme kavgası başlamış. Sürekli çekişmeler yaşanıyormuş. Küçükler büyüklerin uyarılarını dinlemiyorlarmış. Hatta bazen büyükleri de kavganın ortasına çekiveriyorlarmış. Zeytinlikte garip bir mutsuzluk yaşanıyormuş. Her sabah kavga eden yavru güvercinlerin sesleriyle uyanıyorlarmış. Zeytin ağaçlarıyla ilgilenen aile güvercinleri çirkin seslerinden rahatsız olmaya başlamış. Ellerindeki sopalarla ağaçlardan uzaklaşmaya başlamışlar. Böylece kavga seslerini duymuyorlarmış. Güvercinler yuvalarından uzak kalıyorlarmış. Bu yüzden de çok mutsuzlarmış. <clears throat> Aile güvercinlerin kavga seslerinden kurtulmuş. Rahatça ağaçlarına bakımlarını yapıyorlarmış. Dallarını buduyorlarmış. Toprağını havalandırıyorlarmış. Suluyorlarmış. Kısacası her zamanki gibi ağaçlarına çok daha iyi bakıyorlarmış. Ve her fırsatta da güvercinleri kovalıyorlarmış. Ancak zeytin ağaçları eskisi kadar verimli değilmiş. Yaprakları yeşilliğini kaybediyormuş. Zeytinleri azalıyormuş. Zeytindeki bu durum ailenin dikkatini çekmiş. Daha çok su vermişler. Daha özenle bakmışlar. Ama değişen hiçbir şey olmuyormuş. Günler geçtikçe zeytinlik sararıp soluyormuş. Tabii bizim güvercinler de hiç iyi değillermiş. Kayalıktaki yuvalarında rahat değillermiş.
<clears throat> Onlar güneşin ışıntılarından koruyan bir zeytin yaprakları yokmuş çünkü. O yüzden güneşte maruz kalmışlar. Güneşin altında sıcakta çok uyuyamıyorlarmış, rahat edemiyorlarmış sıcakta. Güvercinler kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Yavrular eskisi kadar kavga etmiyorlarmış. Çünkü yer tartışması yapacak halde değillermiş. Doğru dürüst yiyecek bile bulamıyorlarmış. Anlayacağınız yavru güvercinlerin gereksiz kavgaları yüzünden huzurları da rahatları da bozulmuştu. Güvercinlerin başkalarını sorununda bir toplantı güvercinlerin başkanı sonunda bir toplantı yapmaya karar vermiş. Bir sabah erkenden kayalığın zirvesinde konmuş. Onu dinlemeleri için tüm güvercinlere seslenmiş. Açlıktan zayıflayan güvercinler başkanı dinlemek için toplanmışlar. Yavru güvercinler hatalı olduklarını bildikleri için başlarını öne eğmişler. Çünkü suçlular. Başkan kanatlarını açarak <clears throat> üzgün bir ses tonuyla konuşmaya başlamış. <clears throat> Günlerdir bu kayalıkta yaşıyoruz. Güneşin altındayız. Yiyecek bulamıyoruz. Cennet kadar güzel zeytinliğe yaklaşamıyoruz. Bunun sorumlu siz kavgacı güvercinlersiniz demiş. Hatanızı düzeltmeniz gerekiyor. Yoksa burada yoksulluk içinde yaşamaya devam edeceğiz diye devam etmiş. Yavru güvercinler ne yapacaklarını bilemez halde yere bakıyorlarmış. Eskisi kadar kavgaları yokmuş, çekişmeleri yokmuş. Sessizlik içinde karınları açmış. Ne zaman yemek bulmak için zeytine uçsalar kalın sopalarla kovuluyorlarmış. Sessizliği bilge güvercin bozmuş. Bir tane bilge güvercin aralarına girmiş. Başkan güvercin yanına uçmuş. Ben bir çözüm yolu biliyorum diye devam etmiş. Herkes meraklanmış. Tüm güvercinler kıpırdaşmış. Bir uğultu başlamış. Herkes çözümün ne olduğunu merak ediyormuş. Bilge güvercin, kavgacı güvercinler akşam hava kararınca ailenin evin çatısına konacaklar. Güzel şarkılar söyleyerek onları neşelendirecekler. Birkaç gün bu görevi yerine getirecekler. Ancak o zaman aile bizi affedebilir diyerek kanat çırpmış. Hava kararınca eskiden kavga eden yavrular çatıya konmuş. En güzel şarkılarını söylemişler. Şarkılar ailenin çok hoşuna gitmiş. Güvercinleri artık kavga etmediklerini fark etmişler. Zaman içinde tekrar zeytinliğe yaşamalarına izin vermişler. Zeytin ağaçları onların gelmesiyle eski verimli günlerine geri dönmüşler. Güvercinler de bir daha yer kavgası yapıp huzursuzluk çıkarmamışlar. O günden beri güvercinler zeytin ağaçlarının içinde yaşamışlar ve zeytin ağaçları da çok güzel bir verimler veriyormuş. Çünkü zeytin ağaçları Güvercinlerin sayesinde onlardan daha iyi verim veriyormuş. Güvercinlerin gübrelerinden dolayı zeytin ağaçları daha güçlüymüş. Ve de salyangoz, böcek, karınca gibi bunları yiyince de tabii zeytinimize zarar gelmiyor. Zeytinimiz güzel oluyor ve bu şekilde hayatlarını sürdürmüşler. Aileler güvercinlere saygı duymuşlar. Güvercinler de ailelere saygı duymuşlar. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızla beraber güzelce kavga etmeden oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen üzmeyelim arkadaşlarımızı, ailemizi de üzmeyelim. Herkes mutlu mesut yaşasınlar. İyi geceler çocuklar.